Sezeryan, bebeğin annenin karnından cerrahi bir kesimle çıkartılması işlemi olarak tanımlanır. Bu yöntem tarihin derinliklerinden günümüze kadar ilginç bir yolculuk geçirmiştir. İlk başlarda annenin yaşamını kurtarmak bir yana genellikle ölümlerle sonuçlanan bu yöntem modern tıbbın ilerlemesiyle güvenli ve yaygın bir uygulama haline gelmiştir. Sezaryen'in ismi sıkça Jules Caesar ile ilişkilendirilir. Ancak bu tarihsel olarak doğru değildir. Jules Caesar'ın sezeryanla doğduğu söylentisi Latince caesus yani kesmek kelimesine dayanır. Romalılar döneminde hamile bir kadının ölmesi durumunda bebeği kurtarmak amacıyla sezeryan uygulaması yapılırdı. Bu işlem hem annenin hem de bebeğin hayatta kalması için değil, yalnızca bebeğin kurtarılmasına yönelikti. Anne sağken yapılan sezeryanlar ise ölümcül sonuçlanırdı. Çünkü cerrahi bilgi, sterilizasyon ve anestezi gibi kritik unsurlar henüz mevcut değildi. Orta Çağ'da sezeryan işlemleri oldukça nadirdi ve genellikle dini inançlarla şekillenmişti. Katolik Kilisesi'nin öğretilerine göre ölen annenin karnındaki bebeğin vaftiz edilip cennete gitmesi için bu operasyon yapılırdı. Ancak o dönemde tıbbi bilgi yetersizliği nedeniyle hem annenin hem de bebeğin sağ kalma şansı neredeyse yoktu. 15. ve 16. yüzyıllar tıbbi gelişmelerin yavaş yavaş ivme kazandığı bir dönem oldu. Sezeryan canlı annelerde denemelerle uygulanmaya başlandı. 1581 yılında İsviçreli bir çiftçi olan Jacob Nufer kendi eşine ilk belgelenmiş başarılı sezeryanı gerçekleştirdi. Eşi ve bebeği bu işlemden sağ çıktı. Bu da o dönemde oldukça nadir bir durumdu. 18. yüzyılda cerrahi teknikler ve anatomi bilgisi gelişmeye başladı. İskoç cerrah William Smell doğum komplikasyonlarını azaltmak için yeni yöntemler önerdi. Fransız cerrah François Mauriceau ise sezeryanın güvenliğini arttırmayı amaçlayan çalışmalar yaptı. 19. yüzyılın ortaları sezeryan tarihinde bir dönüm noktasıdır. İngiliz cerrah Joseph Lister antiseptik yöntemleri tanıtarak enfeksiyon riskini büyük ölçüde azalttı. Aynı dönemde anestezi, cerrahi müdahalelerde kullanılmaya başlandı. Bu gelişmeler sezeryan operasyonlarının hem annenin hem de bebeğin sağlığı için daha güvenli bir yöntem olmasını sağladı. 20. yüzyılda sezeryan operasyonları tıbbın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Antibiyotiklerin bulunması enfeksiyon oranlarını düşürdü. Kan transfüzyonları kan kaybı nedeniyle oluşan ölümleri önledi. Cerrahi ekipmanlar ve teknikler büyük ölçüde ilerledi. Bu dönemde sezeryan sadece komplikasyonlar için değil, anne veya bebeğin tercihine bağlı olarak da yapılmaya başlandı. Ayrıca modern cerrahların sezeryan izini daha estetik hale getirme çabaları kadınların doğum sonrası iyileşme sürecini kolaylaştırdı. Bugün sezeryan, anne ve bebeğin sağlığını koruma amacıyla yaygın bir şekilde kullanılan bir yöntemdir. Dünya Sağlık Örgütü, sezeryanın gereksiz kullanımını azaltmayı önermesine rağmen dünya genelinde sezeryan oranları artış göstermektedir. Gelişmiş ülkelerde sezeryan genellikle güvenli ve rutin bir işlem olarak kabul edilirken, gelişmekte olan ülkelerde uygun sağlık hizmetlerine erişim eksikliği bu operasyon risklerini arttırabilir.
Sezeryan tıbbın tarihi boyunca gösterdiği ilerlemenin bir aynasıdır. Antik dönemlerde çaresiz yaklaşımlardan modern cerrahinin kusursuz tekniklerine kadar uzanan bu yolculuk anne ve bebek sağlığını korumada önemli bir yer tutar. Günümüzde her yıl milyonlarca kadın sezeryanla doğum yapar ve bu yöntem hem yaşam kurtarıcı bir işlem hem de anne ve bebeğin yaşam kalitesini arttıran bir araç olarak değer görmektedir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.